3, 2, 1.
Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şarkı yarışması yaptık. Çok eğlendik. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki neredesiniz? Arkadaşlar bekleyin, ben geleceğim şimdi. Yanlışlıkla bir şey bastım da.
Ve arkadaşlar gösteriyorum. Okulun çatısından gelir misin yani?
Okul çatısından.
Evet, orada bir tane merdiven var ya. Okulun çatısının üstünde.
Hayır. Okuldan geleceğim işte.
Görerler seni.
Aynen tamam ya.
bak beni Gördüler. Allah
Dur bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Vallahi arkadaşlar Beytullah'ın bir tane takipçisi geldi. Dedi ki ben de sizinle video çekeceğim dedi ama biz şey yaptık, ikimiz çekeceğiz dedik. Çünkü kendi sesimizle çektiğimiz için onun sesi gelmiyor yani.
Senin ben yolunu.
Başka bir şeyde şaka yaptım. Durun arkadaşlar, geliyorum.
Okul başka tarafından geliyor.
Tamam biliyorum.
Neyse mesela gelmeden ben başlatayım.
Arkadaşlar Beytullah BTT'yi çok sever. Çünkü adında BT var ya. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ben
mesela arkadaşlar gelmiyor. Mesela kaykayla geziyor. Neyse ben hemencik başlatayım.
Hayır dur. Arkadaşlar bu çocuk delirmiş herhalde. Ya Beytullah 2 saattir orada dans ediyor. Beytullah 2 saat orada dans ediyorlar.
Tamam gelmiyor çünkü Allah aşkına.
Ne yapayım, geleceğim.
Sen 2 saat geziyor mu da Allah Allah.
Salak geliyorum.
2 saat.
Okulun şeyinden geliyorum. Gezmiyorum ki.
Merdiveni şurada.
Gösterme. Bekle geleceğim şimdi.
Azıcık gösterdim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Hoşçakalın.
Ya ben yapmıyoruz. Sanki çok yapıyoruz da.
Bekle. Hadi. Tekrardan arkadaşlar. Geçti, tekrardan alalım. 1 2
3 2 1. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şarkı yarışması yaptık. Çok eğlendik. Üçüncü bölümü çekiyoruz. Beytullah tabii unuttu. Hello. Yeah.
Ben kaslıyım. İlk önce herkes kendisini tatsın. Ben azıcık kaslıyım. Ama mesela beni kaslı yapmış. Mesela burada dans ediyor. Mikrofonla oynuyor.
Neyse arkadaşlar biz başlayalım.
Hadi. Hadi.
Karşınızda Rümeysa Batumak.
Ne sen lan? Dur bekle. Gideyim ondan sonra.
Sensin çünkü dans ediyorsun.
Gideyim ondan sonra. Bekle. Gideyim geleyim.
Dur ben de şurayı kapatayım.
Kapattım zaten.
Ben kapattım.
Sen seyircisin. Arkadaşlar siz geçin. Biz izleyin.
Ben seyirci değilim. Ben hocam. Karşınızda Rümeysa Batumak geliyor.
Yan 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 yan. Şimdi acaba hangi şarkıyı söyleyeceğim? Arkadaşlar bir düşüneyim. Tamam ben buldum. Hangi şarkıyı söyleyeceğimi. 1 2 <laughs> Dur.
3. Başla.
Dur 1 2 3. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım hangimiz fotojenik. Tamam benim şarkım bu kadardı.
Evet.
Acaba Beytullah ne şarkısı söyleyecek? Onu çok merak ediyorum ve Beytullah gitsin ve sonra geri gelsin. Şu sahneyi kapatayım. Bekleyin arkadaşlar. Beytullah söyledi. Arkadaşlar diyor ki çok komik söyledim. Yok ben de çok güzel söyledim.
Hayır.
Şimdi karşınızda Beytullah Batumak.
Şarkı söylüyorum. İlk önce bir şöyle duyayım. Gün doğdu, hep uyandık, süperliğe dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, süperliğe dayandık. İstiklalin uyuna da atanlaya dayandık. İstiklalin uyuna da atanlaya dayandık. Sandılar tik uyudu, ata cenge buyudu. Sandılar tik uyudu, ata cenge buyudu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu atanlara duyurdu. Vatan sağ olsun.
Ay benim başım dönüyor ha.
Yapayım arkadaşlar, şarkı bulamadım, bunu söyledim.
Şimdi gel Beytullah. Şimdi arkadaşlar kim daha güzel şarkı söyledi onu lütfen ama lütfen yorumlara yazın.
Bir dakika.
Bakın yorumlara yazmıyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Yazıp like atmıyorsunuz yani.
Like atmayı, yorumlara isimlerinizi yazın.
Arkadaşlar belki sizinle video çekeriz.
Arkadaşlar istediğinizi yapıyoruz ya. Bakın 3 tane şarkı yarışmasımızı çektik. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, yorumlara da yazmayı unutmayın.
Ve hoşçakalın.
Arkadaşlar Rümeysa'nın da bir tane böyle kanalı var. Onun da o da güzelce videolar çekiyor.
Ben onu şu anda şey yapacağım. Bırakacağım arkadaşlar.
Çekiyor.
Bak abone olun. Hoşçakalın.